Ee, iyi akşamlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Süleyman Hoca. Ee, şimdi sorumuza baktığımızda kalın çizgilerle çizerek e, söz grubunun altı çizilmiş. Anlatmak istenilen ne diye sormuş bize. Şimdi soru üzerinden anlatmadan önce sana çok basit başka bir ifadeyle soruyu anlamanı sağlayacağım. Diyelim ki çok kalın bir kalemle e, portreni, yüz hatlarını çizdiğini düşün. Bir de çok ince bir kalemle çizdiğini düşün. Hangisinde çizdiğinde yüzündeki o en ufak ayrıntılar bile belli olur? Sanırım e, ince kalemle çizdiğimizde o yüz hattımızdaki sahip olduğumuz e, ayrıntılar, bu küçük kıl ya da tüyler olabilir, e, sivilce, ben vesaire yüzümüzde bulunabilecek ayrıntılar olabilir. Kaşımızın, e, gözümüzün, saçımızın, boyumuzun, çene yapımızın, burun yapımızın, ağız yapımızın, bunların hepsine ayrıntı sayarsak sanırım ince kalemle çizdiğimizde ayrıntıları daha iyi verir, değil mi bize? Yani kalın çizgilerle çizdiğinde biz o küçük ayrıntıları göremeyebiliriz. Ee, buradan C şıkkına varmanı istiyorum. Karakterleri kalın çizgilerle çiziyor ki ayrıntıları e, vermiyor. Ayrıntıları olaylar sayesinde, e, yaşanılan olaylar sayesinde ayrıntıları tanımamızı istiyor. Yazar bizden. E, böyle bir bağ kurabilirsin. Ben cevabın C olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.